Ömür dediğin nedir ki? Çay bardakta soğuyana dek geçen zaman. Çayınız bardakta soğumadan tadıyla için hayatı. Soğutmadan sevgileri, soğutmadan sevdaları, soğutmadan dostlukları yaşayın doyasıya. Seviyorsanız koşun ardından. 5 dakika bile duracak zaman yok. Kırmadan, incitmeden sevin insanı. Kırmaya zaman yok. Çayınız bardakta soğumadan için çayınızı. Hayat, hayat geçiyor. Yaşamamak yüreklere zarar.